Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Vedat Uğur benim. Kırklareli Kavak kasabasında Uğur Zairecilik, Uğur Tarım adı altında bir şirketimiz var. 2015 yılında kurduk bu şirketi. Daha önceden de tarımla uğraşıyoruz kendi. Baba mesleğimiz bizim. 2015 yılında kurduğumuz Uğur Tarım'ı bugünlere taşıdık. Kaba yemde ve zahire kısmında varız. Büyük çiftliklere ve ufak işletmelerin hepsine top silaj, yonca balyası ve onun yanı sıra saman ve kurutma tesislerimiz var bizim. Mısır kurutma tesislerimiz. Bir de bizim ham madde olarak arpa, buğday, ayçiçek, mısır bunları tedarik etmekteyiz. Çiftçilerimizden ve üreticilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz bu konuda. Yani tarımda biz de varız diyorum.
Bir de drone görüyorum orada. Herhalde ilaçlama işi de yapıyorsunuz anladığım kadarıyla. Şöyle alabilir miyim?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Artık teknolojiyi takip etmek zorundayız hepimiz. Yeni nesil ilaçlamaları değiştirdik. Drone'la ilaçlıyoruz bütün tarlalarımızı. Ve bu geçtiğimiz yıllarda mısırlarımızda gördüğümüz aşerelerde çok bize faydalı oldu. Kırmadan, dökmeden, çok dölüm atarak o hizmeti de vermekteyiz Uğur Tarım olarak. İlaçlama sektöründe de varız.
Peki Uğur Tarım'a ulaşmak isteyen çiftçi nasıl ulaşacak? Sosyal medya, internet sitesi ve iletişim bilgilerini alabilir miyiz?
Yani iletişim bilgileri, telefon numaralarımız var. Sosyal medyada da yayınlarımız var. Ve onun yanı sıra web adresimiz var. Oradan ulaşabilir.
Uğur Tarım olarak.
Uğur Tarım, uğurtarim.zahire@hotmail.com'dan bize her türlü şeylerini bildirebilirler.
Fuara ilk defa mı katılıyorsunuz? Bu fuarı nasıl buldunuz?
Bu fuara ilk defa katılıyoruz. Biz fuarlara katılıyorduk normalde ziyaretçi olarak. Ama biz de katılmamız gerektiğini hissettik ve bu ilk defa çıktık fuara. Şu anda biz geç kalmışız diyoruz bu fuarlara.
Daha ikinci gün. Evet.
Keşke daha önceden çıksaymış.
Peki kısaca fuar şirketi hakkında olumlu olumsuz görüşünüzü alalım. Bunlar da şirketin geri dönüşümünde önemli bilgi oluyor. Hani keşke şu da olsaydı dediğiniz ya da evet şurası çok iyi dediğiniz Renkli Fuarcılık hakkında ne söylersiniz?
Renkli Fuarcılık şimdi böyle bir organizasyonu düzenleyen firma ve biz onlardan şu anda yaptığı hizmetlerden memnunuz. Kendileri de zaten bize bu fuarcılıkta nasıl olması gerektiğini, fuarcılığın nasıl yapılması gerektiğini söyleyen, öğreten arkadaşlarımız. Tabii onun yanı sıra şimdi fuarcılıkta nelerin olması gerektiğini, neler stand yapılması gerektiğini, nerede açılması gerektiğini azıcık tecrübe sahibi oldukları için onlardan ders alarak kendilerinden memnunuz yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.